Arkadaşlar hepinize merhabalar. Uzun bir aradan sonra yeni bir videoda birlikteyiz. Bugün sizlere bir olta makinesini, bir spin makinesini tanıtmak istiyorum. Makinemiz Daıwa Exceler L T serisi makinelerden olacak. Makinelerimizin özelliklerine kısaca bakacak olursak, kutu üzerine bazı özellikleri kısaltmalar halinde yer almış. Pek çok arkadaşımdan gelen sorular oluyor bu kısaltmaların anlamları ve açılımları konusunda. Ben bunlar hakkında kısa bir özetleme yapmak istedim. Elimizden geldiğince, dilimizden döndüğünce bunları sizlere açıklamak niyetindeyim arkadaşlar. Özelliklerden bir tanesi A T D. Nedir A T D? Otomatik Turnuva Drag Sisteminin İngilizce kısaltmasıyla oluşan bir özellik. A T D sistemi her şeyden önce makinenin ana mili ve iç yapısında belli yapısal değişikliklerle meydana gelmiş bir özellik. Kısaca özetlemek gerekirse e, makinemize binen ani yük durumlarında, yani söz gelimi beş altı kilo dragla, e, kalamayla hazırladığınız bir makineyle av yaptığınızda makinenize binen ani yük koşullarında birdenbire drag gücünün, kalamasının e, yaklaşık bir iki kilogramlara kadar gevşemesiyle e, misinemizde ya da ipimizde meydana gelebilecek ani patlamaların önüne geçen bir e, sistem. E, bu yönüyle e, bizlere, kullanıcılara çok büyük e, faydalar sağlıyor. Bir diğer özellik yine baktığımız zaman air bail sistemi. Air bail hava kefalet sistemi olarak çevirebileceğimiz bir sistem. Ee, bunu biraz açmak istiyorum. Özellikle ip kullanıcısı arkadaşlarda e, ipin dolanması, işte bol sarılması, çıkarken düğüm yapması ya da ikinci, üçüncü atışlarda e, ipi sürekli düğümlüyoruz gibi sorunlar yaşanıyor. Air bail dediğimiz sistem bu sorunların önüne geçen bir sistem arkadaşlar. Bu gördüğümüz air bail sistemini ben kısaca özetlemek istiyorum. Air bail sistemi çevirdiğimizde, birebir çevirdiğimizde hava kefalet sistemi olarak çıkıyor. Bu kılavuz teliyle ve mekik bilyesiyle ve dolayısıyla ipin doğru yönlendirilmesiyle makine sarımı esnasında ilgili bir sistem. Şöyle ki atışımızı yaptık. Atışımızı yaptıktan hemen sonra klape teli kapandığında bazen şöyle gösterelim. Tam oturmamış bir durum var. Makinemiz dönmeye başladığında ipin Mekik bilyesine çok çabuk, çok doğru biçimde iletilmesi önemli. Bu da kılavuz telinin görevi. Ancak kılavuz telinden mekik bilyesine doğru olan gidiş kısmının son derece hafif ve pürüzsüz olması gerekiyor ki çok çabuk ipi mekik bilyesine otursun. İşte air bail sistemi şu gördüğünüz pürüzsüz yapının e, bizzat kendisidir. Telle mekik bilyesi arasındaki geçişin pürüzsüz ve doğru imal edilmiş olması ayrıca bir sistemsel değişikliktir, yeniliktir. İp kullanımını kolaylaştıran bir etmendir. Çünkü e, ipteki atışlar sonrasında düğümlenme şikayetleri çok sık gelen şeylerdir. Sorunsuz bir şekilde ipin mekik bilyesine çok çabuk iletimini, ilk kolu vurduğumuz andan itibaren ipin mekik bilyesine oturup sarılmaya başlamasını gerçekleştiren bir sistem. Pek çok makineyi incelediğinizde, özellikle eski dönem bazı makineleri incelediğinizde bunların olmadığını ya da çok özensiz yapıldığını fark edebilirsiniz. Bu tür incelikler, bu tür gelişimler, bu tür küçük mühendislikler e, makine ve ip kullanımında bizlere çok büyük kolaylıklar sağlıyor. Çünkü ipin en büyük derdi arkadaşlar, e, pek çok kullanıcı dostumuzdan gelen sıkıntı şudur: ipin düğüm yaptığıdır. Düğümse e, ilk sarım anında başlayan bir şeydir aslında. Sadece düğüm olmakla e, sorun başlamıyor. Düğüm olmadan önce düğümü hazırlayan etmenlerden biridir ipin bol sarılması. Pek çok arkadaşımız, dostumuz ip kullanımında e, düğümlenmelerden şikayetçidir. Ancak e, doğru makine seçimi de ip kullanımında bize bir kolaylık sunmaktadır. Air bail sistemini kısaca böyle özetleyebilirim. Air rotor sistemi. Air rotor sistemi burada çok büyük önem arz eden bir başka unsur. Air rotor sistemini kısaca özetlemek gerekirse dönen kısım rotor görüyorsunuz. Bunun bakın bir uçtan diğer uca doğru yarım ay şeklinde yapılmış. Oldukça dengeli. Ağırlığın bu iki tarafa doğru şekilde eşitlenmiş olması önemli. Bize dönüşte mümkün olan savrulma ve titreşimlerden bizi uzak tutan bir sistem. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Kafanın döner kısmının rotorun içerisindeki ağırlık, gereksiz ağırlık azaltılmış. Doğru şekilde kesilip e, dizayn edilmiş. E, zaten e, D S beş malzemeden imal. Böyle bir malzeme. Pek çok makinede bunun bu şekilde olmadığını, bu parçanın oldukça hacimli, hatta e, ağırlığın karşılıklı olarak dengesiz dağıtıldığı makineler gördük, e, denedik, kullandık dönem dönem. Air rotor sistemi budur. Döner kısmında mümkün olunca gereksiz ağırlıkların olmadığı, doğru şekilde dizayn edilmiş, hava sürtünmesini ve dönüşteki e, stresi oluşan torku eşit olarak dağıtan, en aza indirgeyen bir döner kafa sistemidir Air Rotor.
Makinemizin kutu üzerinde yer almayan ancak pek çok yeni nesil Daiwa makinenin özellikleri içerisinde sayabileceğimiz bir sistem daha var. Cross Wrap sistemi. Cross Wrap sistemini açmak gerekirse biz bunu çapraz sarım olarak çevirebiliriz. Çapraz sarım bize ne sunuyor? Makinemizde ipin standart yuvarlak halkalar, standart yuvarlak sık halkalar, ilmekler şeklinde sarılmasındansa makinenin başlığı üzerine geniş çapraz sarımlar halinde sarılmasını sağlayan bir geri alma, bir toplama sistemi. Bu sistem bize ne sunuyor? İlk önce ipimiz ya da misinemiz çok dar şekilde sarılmadığı için mümkün mertebe bükülmelerin ve e, tabiri caizse gam yapmaların önüne geçmiş oluyoruz. Bu bir. İkincisi, bu şekilde sarım e, bize atış esnasında da birden fazla ilmeğin, birden fazla ip ilmeğinin ya da misine ilmeğinin çıkışa yönelmesini, çıkış halkalarına yönelmesini önleyen bir sistem. Bakın buradan yola çıkarak bizim önümüze şöyle de bir e, gelişme çıkıyor karşımıza. Son dönemde yapılmış olan bütün makinelerin, e, hatta kamışların da ip kullanımına uygun dizayn edilmiş olması gibi bir seçenek ortaya çıkıyor. Evet, bölgemizde ip kullanımı e, özellikle spin alanında yeni. Pek çoğumuz için e, zorlayan bir etmen, işte misine gibi değil, kolay batmıyor ya da ne bileyim çok düğüm yapıyor gibi e, şikayetler var. Henüz e, daha tam olarak oturtturamadık ama e, özellikle spin makinelerinde, spin kamışlarında artık ip kullanımına yönelik bir üretim var. E, mümkün mertebe kullanıcıların, amatör balıkçıların işini kolaylaştıran bir sisteme doğru gidiyor iş. Gördüğümüz gibi makinede e, C N C kesim alüminyum el tutacağı mevcut. Şöyle gösterelim. Bunu tek kanattan vidalayarak yerine oturtmanız ya da sökmeniz mümkün. Şöyle göstermiş olalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde yerine oturdu. Çok fazla zorlamaya da gerek yok bunu. Yani standart bir özelliktir. Diğer tarafa da alınması pekala mümkündür. Arkadaşlar, makinemizin bir diğer özelliği D S beş Body, yani D S beş gövde e, mantığı. D S beş gövde sistemini kısaca özetlersek, karbon ve kompozit bir malzemeden imal, grafit plastik kadar zayıf değil, ancak metal kadar ağır değil ve metal gibi de paslanmayan e, Birim alanda yaklaşık on kilogram baskıya dayanıklı bir malzemeden imal edildiği manasına geliyor. D S beş gövde bize hafif, sağlam ve metal gibi sudan etkilenmeyen bir gövde sistemi sunuyor. Son dönem Daiwa makinelerin çoğunda bulabileceğiniz yine bir özellik Silent Oscillation. Yani e, sessiz salınım özelliği. Bakın arkadaşlar, e, makine içerisindeki dişlilerin, çarkların doğru açıyla doğru şekilde e, yerine oturtulması, doğru şekilde e, hesaplanarak birleştirilmesi bize çevrim esnasında, sarım esnasında oldukça hafif, pürüzsüz, yormayan bir sarım meydana çıkartıyor. Bu da bizler için oldukça faydalı bir başka sistem. Bir diğer özelliği A B S sistemi. Yani işte A B S, Anti-Backlash System diye e, özetlenmiş. Belki pek çoğunuz fark etmiştir, bilenler de elbette vardır. İpin sarımı ön kısma doğru genişleyen konik bir yapıya sahip. Yani arka tarafa dar, ön tarafa biraz daha geniş topluyor. Biz şimdi deneme amaçlı sardığımız ipimizde tabii bunu tam manasıyla doldurmadık ama öne doğru sarım yine burada e, çok kendini belli ediyor. Bu atım esnasında ipimizin makineden doğru şekilde çok kolay salınması için çok çok önemli bir sistem arkadaşlar. Burada yaptığımız makine sarımlarında tabii bölgede e, bu sistemdeki makinelerin kullanımı nispeten daha azdı bugüne kadar. E, deniyordu ki bize bu öne doğru daha çok topluyor. E, bu hani arıza içeren bir durum değil. Bu bizzat e, bu makine serisinin gözde özelliklerinden bir tanesi. İp ya da misina kullanımında, ağırlıklı ip için konuşalım. İp misina kullanımında, örgü ip kullanımında daha ileri, daha doğru, daha rahat salım yapması için geliştirilmiş bir sistem. Makinemizin yaklaşık bir on kilogram drag gücü var. Bu çok önemli. Makinemiz küçük, kompakt, hafif, dayanıklı ama dokuz on kilolarda draglarla, dokuz on kilolarda yük binmeleriyle mücadele edebilecek şekilde tasarlanmış. Oldukça güzel bir sistem. Bir turda doksan üç santim sarıyor. Bu da boyutuna baktığımızda oldukça yüksek bir değer. Nedir bölgemizde özellikle palamut avlarında biz ne yaparız? Çok yüksek devirli avlarda çok yüksek devirli çekişlerle av yaparız. Kaşık olsun, jig olsun. Bu noktada bizim için önemli. Sarım olarak baktığımızda elimdeki modelde örneğin sıfır on altı ipten yüz doksan metre gibi bir sarım yapabildiğini görüyoruz. Naylonda bu değerler değişiyor tabi. Bir diğer modelimiz Exceler D C. Exceler D C biraz daha farklı. Devir turumuz Exceler D C'de yavaşlıyor. Bir turda beş onda üç devir hızı var. Bu arada arkadaşlar makinemizin üç bin X serileri sadece iki yüz on beş gram ağırlıkta.
Dediğim gibi e, kompakt, güçlü ve bir o kadar da hafif. Nedir? Spin avlarımızda yaptığımız çok sık atışlarda bizi asla e, kolay kolay yormayacak. Doğru bir kamış kombinasyonuyla, doğru bir kamışla eşleştirdiğimizde bizi kolay kolay yormayacak. Evet, e, Exceler üç bin D C'yi anlatıyorduk. D C beş nokta üç devir atıyor. Maksimum yine on kilogram çekiş gücü var. iki yüz on beş gram ağırlıkta dedik ve sadece seksen santim sarıyor arkadaşlar. Yani e, Exceler üç bin C X H modelimize göre bir tık daha yavaş bir makine bizi karşılıyor. Özellikle e, çoğunlukla arkadaşlarımızın, dostlarımızın levrek avında tercih ettiği e, yavaş turlardan biri. Hakeza e, bizim Bandırma'da lüfer avında da çok e, hızlı devirler yok. O noktada da tercih edilebileceğini düşündüğümüz bir makine. Bahsetmek istediğimiz bir diğer model nedir? E, Exceler dört bin C X H. dört bin C X H üç binlik kardeşlerine göre biraz daha büyük kafa çapına sahip. Nedir? Yine devir turumuz altı nokta iki. Bu da bir turda bize tam dört binlik kafa büyüklüğüne göre tabi tam doksan dokuz santim misine sarım getiriyor. Yani bir kol vuruşunuzda doksan dokuz santim misineyi topluyorsunuz. Bu da oldukça güzel bir hız değeri. E, maksimum drag, yani maksimum sürükleme ağırlık çekiş gücü burada on iki kilograma çıkıyor. E, neredeyse yani böyle e, büyük, sert, hızlı bir oyuncu haline gelmiş makinemiz. Arkadaşlar e, elimiz erdiğince, dilimiz döndüğünce Daıwa Exceler L T üzerine sizlere bilgi vermeye çalıştık. E, artık her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.